Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Alternatif Napolyon Savaşları'na kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Napolyon birçok savaşta başarılı olmuştu. Ancak ordusunun bir kısmını Türkmenistan'da kaybetmişti. Bu savaş sayesinde Osmanlı tekrardan eski gücüne kavuşmuştu. Ve Napolyon bir türlü Osmanlı'ya saldıramıyordu. Saldırdığı zaman hemen geri çekilmek zorunda kalıyordu. Ve İngiliz artık birçok İspanya ve Portekiz bağımsızlığını ilan ettiği İspanya ve Portekiz bağımsızlığı ilan ettiği için çok rahatlamıştı. Artık hep İspanya ile Portekiz'e yardımlaşacaktı. Ve bağımsızlık savaşlı ayak sesleri duyulmaya başlandı ve İngiltere, İspanyollar ve Portekizlilerle yardımlaşmaya başladı. Bu sırada İngilizler de Napolyon'u kaçırmak istiyordu. Napolyon'u kaçırıp gerçekte de olduğu gibi Saint Helena'ya sürgüne götüreceklerdi. İngilizler Napolyon'a saldırmaya başladı.
Ve Paris köşeye sıkıştırdılar. Ama Paris'in birden fazla ve Fransa'nın birden fazla başkenti vardı. Ve Napolyon ele geçirip Napolyon'u kaçırdılar. Oradan onu Liverpool'e götürerek gemiyle Saint Helena'ya yola çıkarttılar. Bunu görünce Fransızlar hemen Napolyon'u aramaya başladı. Napolyon içinde olduğu geminin Portekiz kıyılarına geçeceğini düşündü. Bu sırada İngilizleri bulmak için Afrika kıtasında saldırıya geçti. Afrika kıtasındaki boş topraklara saldırıya geçti. Bu sırada da İngilizlerin sömürgelerine saldırıyordu. Bu artık İngilizlerin Napolyon sürgüne göndermeyi Napolyon sürgüne gönderilmesini engellediler. Hemen topçu getirdiler. Ve buradaki boş olan topraklarından çıkacaklardı.
Ve topçularla o gemi batırıldı ve Fransız gemisiyle Napolyon kurtarıldı. O sırada Fransa'nın doğuda daha fazla ilerlemesini sağlayacak ordular Afrika'dan güvenli topraklara geri dönmüşlerdi. Arkadaşlar, haritayı oluştururken Andorra'yı unutmuşum. Bunu unutmuşum. Ama her şeyden önce İngilizleri bozguna uğratmak istiyordu. Çünkü İngilizler hiç rahat bırakmıyordu. Ve İngilizleri Britanya İmparatorluğu'na saldırmaya başladı. İngilizler Napolyon ordusunu durdurmayı başaramadılar. İngilizler tam buraya kadar geri çekilmişlerdi. Artık başkentlerinden çok uzaklardı. Bir kısım orduyla da Alman İmparatorluğu'na saldırmayı karar verdi. Alman İmparatorluğu bunun bedelini Birinci Dünya Savaşı'nda ödetecekti. Alman İmparator tamamen geri çekti ve uzun zaman sonra tekrardan Ruslarla bir araya gelmişlerdi.
Ve Ruslarla mücadele etmeye başladı. O sırada ortadaki ordular Avusturya'ya saldırmaya başladı. Napolyon artık Nazilere dönüşmüştü. Napolyon ilerlemekte olan orduları bu toprakları tamamen ele geçirdi. Hem Hindistan hem alelacele Hint topraklarından sömürgelerini aldılar. Ve sömürge askerleri bölgeye ulaşmıştı. Ve savaşta saldırmaya engel olan Etiyopya'yı işgal ettiler. Ve savaşta şimdilik başkent Yeni Delhi'ye taşınmıştı. Ama başkent Çin İmparatorluğu nedeniyle tehlikeli bir yerdeydi. Ancak acele ederse Çin İmparatorluğu oraya gelmeden başkenti eski yerine geri götürebilirlerdi. İngilizler tekrardan Afrika'da taarruza geçtiler. Napolyon'un buradaki orduları tamamen çıkmıştı.
İngilizler Afrika'yı tam yavaş yavaş geri kazanmaya başladılar. Yani ve bu askersiz topraklara çıkışa ulaştılar ve burada İngiliz ordusu İrlanda'ya geldiler. Ve burada İskoçya'ya bir çıkarma yaptılar. Britanya İmparatorluğu tekrar süper güç olmuştu. Ve Napolyon ordusu İngiliz topraklarından çıkmıştı. Başkent tekrardan Londra'ya taşındı. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.